Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, videoların arasına bazen biraz komik şeyler katmak lazım. E, çok fazla ciddi gittiği zaman olmuyor. Tabii benim de sinirlerim alt üst oluyor. E, biliyorsunuz bazen hakikaten çok dayanamıyorum. Dayanamayınca da fıtratım böyle, refleksim ağır oluyor. Onun için böyle bu hacivatların bu komik videoları var. Arada bu komik videolardan bir iki tane katmak hakikaten iyi geliyor. Hem sizin yüzünüze biraz tebessüm gelir. Özellikle sabah kahvaltıda seyredenler için. E, geceleri seyrederseniz belki uykunuzu kaçırır. Şimdi tam böyle uyku sersemiyken benim videoya bir denk gelirsiniz. Başlarsınız gülmeye. Uyku da kaçabilir. Artık nasıl yan tesir olur bilemiyorum. Ama hakikaten bizim bu ehli sünnetin hacivatları o kadar şey, ilginç şeyler icat ediyorlar ki. Yani hakikaten <laughs> şimdi Sinan Engin'e benzedim. Şimdi e, kendisi anlatıp kendisi gülüyor ya, daha millete anlatmadan o aklıma geldi. Şimdi tabii ben seyrettiğim için ben güldüm. Şimdi sizin de gülmeniz için e, çok ciddi bir video yayınlayacağım. Ama çok ciddi bir video. Özellikle hacca gidemeyen ehli sünnete tavsiyemdir. E, dört bin beş bin euronuz yoksa, hacca gidemiyorsanız o zaman buyurun buraya gidin. Artık neresi olduğunu da bilmiyorum. Belki bilenler vardır. Artık hangi Arabistan'ın hangi şehri ise e, Ümre'ye gidenler oraya gidebilir, hacca gidemiyorlarsa. Kendisi diyor. E, Ehli sünnetin hacıvatı kendisi söylüyor. E, bu arada e, mozaiklemedim. Bakın şöyle mozaiklemedim. E, neden? Çünkü hacivat bir hakaret sıfatı değil. Topluma mal olmuş kıymetli bir değerdir. E, bana göre bunların her biri bir hacivattır. E, gerçek hacivattan özür dileyerek bunu söylüyorum tabii. Gıyabında konuşuyoruz. E, dostlar, bu adamların e, her gün yeni bir icadı, her gün yeni bir e, iddiası gündeme geliyor. Ben ilk defa duydum, ilk defa gördüm. Tabii nereden bunu biliyorlar, nasıl tespit etmişler, ne olmuş onu da bilemiyoruz. Ama buyurun hep beraber bu güzel videoyu seyredelim ve keyfini çıkartalım. Yanınıza mümkünse bir açık çay, biraz kurabiye, burada durdurun, hazırlayın. Ondan sonra videoyu seyredin diye tavsiye ederim. Benden söylemesi. E, hayat böyle dostlar. Yani hayatın içinde her şey var. Hayat aynı Kur'an gibidir. Aklıma gelmişken onu biraz anlatayım. Ne demek hayat Kur'an gibidir? Ya da Kur'an hayattır. Hayat gibidir.
Bunu şöyle e, anlatabiliriz. Ayetleri okurken, dünyadan bahsederken, maldan, mülkten bahsederken birdenbire ahiretle ilgili bir ayet önünüze gelir. Birdenbire farklı bir, bir yere aniden geçiş yapar. Çok güzel şeyleri anlatırken birdenbire orada noktayı koyar ve çok ters bir şey söyler. Aynı yaşadığımız hayat gibidir Kur'an. İşle güçle meşgul olurken bir telefon gelir, cenazen var. Birdenbire. Cenazeyle uğraşırken birdenbire bir haber gelir, bir yere gitmen gerekir. Bir habere müdahale etmen gerekir. Bir olaya dahil olman gerekir. Yemeden içmeden bahsederken birdenbire hiç konuyla alakası olmayan bir şey gündem olabilir. Dünyadaki bütün kitaplar giriş, gelişme, sonuçtur. Giriş, gelişme ve sonuç. Ama Kur'an öyle bir kitap değildir. Bir girişi, bir devam eden bir süreci ve bir sonucu yoktur. Kur'an'ın ön sözü yoktur. Kur'an'ın en sonunda ana fikir çıkartacağınız bir bölüm yoktur. Müthiş bir şey. Bu yüzden Kur'an okudum denmez. Bu yanlış bir tabirdir. Kur'an okuyorum denir. Kur'an sürekli okunması gereken bir kılavuzdur. Müslümanın kullanma kılavuzudur. Hayat kılavuzudur. Hayatınızı yaşamak için size lazım olan her şeyi Kur'an verir. Allah rızası için bir ömür yaşamak istiyorsanız, Kur'an size nasıl evleneceğinizi, nasıl boşanacağınızı, ölmeden önce mirasınızı nasıl dağıtacağınızı, nasıl davranacağınızı, kazandığınızı nasıl harcayacağınızı, kazanırken nelere dikkat etmeniz gerektiğini hepsini söyler. Ama iyi niyetliyseniz, hakikaten görmek istiyorsanız. Görmek istemiyorsanız, geçmişlerin masalı dersiniz, hikayesi dersiniz. Firavun böyle yapmış dersiniz, Musa böyle demiş dersiniz ve geçmişlerin masalı olarak kalır. Ama o devrin inananı böyle yapmış, o devrin kafiri de böyle yapmış diye okursanız, bu devrin inananına, bu devrin kafirine cevabınız olur. Anlatırsınız ve yaşarsınız. Kitap yüklü eşekler okuduğunu yaşamayanlardır.
Eğer siz bir kitabı okuyorsanız ve okuduğunuz bu kitabı anlıyorsanız ve anladıktan sonra da yaşıyorsanız problem yok. Ama okudunuz, anladınız ve yaşamıyorsunuz. Siz o kitapların eşeğisiniz. Sadece taşıyanısınız, taşıyorsunuz. Ve birileri sorduğu zaman da söylüyorsunuz. Bunların hepsini ben biliyorum. Bunların hepsini ben okudum. Hepsini ben biliyorum. Ve bildiğimi de size söylüyorum. Özrüm kabahatimden büyük. Ama yaşamıyorum. Ne kadar ilginç. Ya kitabı bir kenara bırakın. Okuduğu reçeteyi uygulamayan bir hastayı düşünün. Hasta, hasta olduğunu biliyor. Doktora gitmiş. Reçetesini almış. Ve reçete elinde duruyor. O reçeteye bakıyor. Okuyor. Sabahları aç karnına içeceksin. Akşamları yatmadan önce tok karnına içeceksin. Ve reçeteyi bırakıyor. Ama içmiyor. Hatta reçeteyi besteliyor. Diyor ki sabahları aç karnına, orada A'yı üç elif miktarı uzatırsa daha çok şifa olacağını zannediyor. Ama içmiyor. Çok güzel besteliyor. Altın varaklarla reçete yazıyor. Kadifeden işlemeli kutulara koyuyor reçeteyi. Ama okumuyor. Okuyan da uygulamıyor. Adam reçeteye bakıyor. Diyor bu doktorların yazısı okunmaz diyor. Doktorların yazısının bozuk olma sebebi o dört yıl dört yıl yani sekiz yıllık tıp eğitimi esnasında Allahu alem ders notlarını hızlı hızlı almaktan artık A'ların pestili çıkıyor. A sivrilemiyor. A böyle yapıp gidiyor. Yani L'ler bazen çıkıyor, inmiyor. Böyle yukarıda kalıyor. Acelesi var. Kalemin acelesi var. Aceleci kalemin yazdığı reçeteler maalesef aylardır, yıllardır fişi çekilmemiş hastanın reçetesi bile aceleyle yazılmış gibi. Neden? Herkes okumasın, herkes anlamasın, siz de onlara saygı duyun. Doktor yazısı gibi. İlkokulda kötü yazı yazana yapılan eleştiri. Bizim torun da öyle. Doktor yazısı gibi yazıyor bizim torun. Ama mesele o.
Şimdi e, Kur'ansız Müslümanlar, Kur'an'ı okumayanlar, okuduğunu anlamayanlar, okuyan, anlayan ve yaşamayanlar. Sınıf sınıf. Beni üzen, hakikaten beni yoran, Kur'an'ı okuyor ve hakikaten anlıyor. Ama o çalışma odasından çıkamıyor, o muhterem. Çalışma odasından çıkamıyor. O kadar çok hakikaten anlayan dostlarım var. Okuyorlar, anlıyorlar ama çalışma odalarından çıkamıyorlar. Tabi burada bir de parantez, namaz yoktur diyenlere söyleyeyim. Namaz yoktur diyenler e, şu anda e, sesli sesli bunu söylüyorlar. Eskiden de aynıydı. Namaz yoktur diyenlerle namaz kılmayanlar aynı kişiler. E, düşünün seksenli doksanlı yıllarda, iki binli yıllarda çevrenizde ne kadar çok namaz kılmayan var değil mi? İş yerinizde namaz kılma oranı nedir? Yüzde iki, yüzde üç. yüz kişi çalışıyorsa beş kişi namaz kılar. Şimdi adamlar namaz yoktur deyince millet kızıyor. Ya niye kızıyorsunuz ya? Namaz kılmayanlar namaz yoktur demeye başladı. Bu kadar basit. Hatta daha ahlaklı, daha erdemli. Namaz vardır ama ben iplemiyorum demiyor adam. Namaz yoktur diyor. Öteki namaz var ama kılmıyorum diyenler. Namaz var ama kılmıyorum diyen sizce daha mı iyi? Ya öteki işte ise namaz yok diyor. İspat edersen kılma ihtimali var. İkna olursa kılma ihtimali var. Öteki zaten kabul etmiş ama kılmıyor. Ona ne anlatacaksın? Ona ne anlatacaksın? Ne kadar ilginç değil mi dostlar? Hakikaten tam bir trajedi. Ve insanlar da şu anda namaz yoktur diyenler çoğaldı zannediyor. Yok kardeşim. Sadece namaz kılmayanlar arasında namaz yoktur diyenler bunu sesli ve samimi bir şekilde söylemeye başladılar. Hani askerdeyken bölüğünüzde kaç kişi namaz kılıyordu? Fabrikanızda kaç kişi namaz kılıyor? Ama namaz yoktur deyince millet nedense müthiş bir reaksiyon gösteriyor. Desinler kardeşim namaz yoktur desinler. Ne olacak yani? Onlar namaz yoktur deyince namaz buhar mı oluyor? Hayır. Bu kadar basit. Zaten bir sürü namaz kılmayan. Biliyorsunuz hani hoca diyor ya e, bizim camide diyor iki saf diyor namaz kılıyoruz diyor. Cemaatte diyor ki maşallah diyor bayağı cemaatin varmış. Yok diyor öyle değil diyor. İki saf diyor. Biri ben, bir de diyor mahallenin biraz engellisi var diyor. Engelli bir kardeşimiz var diyor. Ya da yaşlı bir amca var diyor. Bir o bir de ben diyor. İki saf adam diyor namaz kılıyoruz.
Şimdi Cuma'da bayram namazında millet birbirini ezer. Vakit namazında iki tane saf. E, ezanda zaten kasetten otomatik. Sonra netice bu. Yalnız samimi bir şekilde yorumların altına ısrarla namaz yoktur diye inat eden, e, ayetleri yazan kardeşlerimize de ben şunu söylüyorum. Savunduğunuz salatı yapın da kılmadığınız namazı Allah'la görüşürsünüz. Haklı çıkarsınız ya da çıkamazsınız. Onu ben bilmiyorum. Ben namaz var diyorum ve kılıyorum. Gördüğümü, gördüğümü yapıyorum. Namaz yoktur deyip de ayetleri kullananlara söylüyorum. O zaman siz savunduğunuz salatı lütfen yapın. Salat davayı desteklemek ise destekleyin. Salat fakire, yoksula yardım etmek ise yardım edin. Artık o klavyeyi bırakın. Artık o ayetleri bırakın da salatı yaşayın. Bir internet sitesi kurun kendinize. YouTube'da bir sayfa açın. Gerçek salat diye bir sayfa açın. Gidin evsizlere çorba dağıtın, ekmek dağıtın. Fakir fukaraya elbise dağıtın. Cübbesiz Mahmud'a salat yoktur'u kabul ettirip bir taşta iki kuş planı yapmayın. Eğer hakikaten siz samimi bir şekilde salat eğilip kalkmak değildir, davayı desteklemektir, fakir fukaraya yardım etmektir diyorsanız o zaman gidin destekleyin. İnandığınız salatı yapın. Namaz yok diyorsunuz, namazı kılmıyorsunuz. Destektir diyorsunuz, desteklemiyorsunuz. Hepinizin Facebook sayfası ortada. Namaz yoktur diyenlerden kim kime ne yapmış? Ee, dostlar videoyu unuttuk ya, özür dilerim. Şimdi videoya geçelim. Buyurun bakın. Ee, Hacıvat'tan yeni bir ritüel. Yeni dini ritüel. Sağ olsun hazırlamışlar. Bakın ne diyor.
Evet arkadaşlar. Taşlayın şeytan arkadaşlar.
Arkadaşlar taş bize gelecek.
Evet, taş atan köşeye çıksın.
Bakın şimdi dostlar. Bu adamlar hacca gidemeyen gelsin burada Ebu Cehil'in öldüğü yeri taşlasın videosu bu. Ebu Cehil'in öldüğü yeri lanetlemişler. Şimdi Ebu Cehil adamın evinde ölse adam kendi evini taş yığınına çevirecek. Buradan Ebu Cehil'i rejimle taşlayarak öldürdüklerini düşünüyorlar. Ama adam ölmüş gitmiş. Orası Ebu Cehil'in öldüğü yermiş. Öldüğü yere taş atıyorlar. İbadete bakın, dine bakın. Devam ediyoruz. Bu şimdi videonun başı. Lütfen dikkatli dinleyin.
Evet arkadaşlar.
Ebu Cehil'in geberdiği Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'ın ve diğer iki genç sahabenin yaralayıp öldürdüğü yere gidiyoruz. Hacca gidemeyen arkadaşlarımız buraya gelip şeytan taşlayabilirler. Burası Bedir.
Ha, Bedir'miş. Bak öğrendiğimiz iyi oldu dostlar. Burası Bedir'miş. Ebu Cehil'in öldüğü yer, hacca gidemeyenler buraya gelip buraya taş atabilirler. Dikkat edin.
Taş. Şeytan taşlayacağız inşallah.
Şeytan taşlayacağız. Orada Ebu Cehil'e şeytan diyor. İyi de orası Ebu Cehil'in öldüğü yer. Bakın sadece öldüğü yer. Şimdi dikkat edin. Bir de e, trajikomik sol elle taşı atıyor. Herkes sağ elle taş atıyor. Ama bizim hacivatımız solak çıktı. Bakın sol elle nasıl taş atıyor.
Hacca gidemeyenler gelebilir arkadaşlar. Biz de şimdi şeytan almaya geldik. Gebermeye geldik inşallah.
Evet.
Allahümme salli ala.
Allahümme salli ala seyyidina. Lan! Of!
Ya hak.
Of!
Allah belanı
Gördünüz mü? Sol eliyle iki tane taşı attı. Sol eli kullanmak caiz değil. Bu bir. Yanındakiler sağ elle atıyor. Mesela şeytanı taşlar sol elle atarız derse sağ elle atan nasıl atacak? Şimdi devam ediyoruz.
versin seni. Cehenneme geber köpek seni.
Bak, bak yaklaşmayın. Taş sekerse geri gelir. Tabi sıkıntıyı da biliyorlar. Şimdi başka bir şey göstereceğim <laughs> dostlar. Güldüğüm yer neresi biliyor musunuz? Bir tanesi genç, bir tanesi heyecanlı heyecanlı koşarak A M K diyerek geliyor. Bakın ne diyor bakın.
Evet arkadaşlar.
Linkini alta koyacağım. Siz yine seyredersiniz dostlar. Şimdi bir de dövmeli vatandaş var. Şimdi dövmeli vatandaş da yani e, ya şeytana leblebi kadar taş atıyorlar. Ebu Cehil'in öldüğü yere adam inşaat yapmaya taş götürüyor sanki. Bakın.
Taşlayın şeytanı arkadaşlar.
Arkadaşlar taş bize gelecek.
Evet, taş atan köşeye çıksın. Evet arkadaşlar.
Bakın.
Ebu Cehil'in geberdiği Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'ın ve diğer iki genç sahabenin yaralayıp öldürdüğü yere gidiyoruz.
Allahu Ekber. Evet.
Hacca gidemeyen arkadaşlarımız buraya gelip şeytan taşlayabilirler.
Evet.
Burası Bedir.
Bakın e, vatandaşın kolu e, bileğinden dirseğine kadar dövme.
Taş.
Gördünüz mü? Bakın dövmelere bakın. Bu da zaten kamerayla e, videoyu çeken de bu elin sahibidir. Sol eliyle kamerayı tutmuş, sağ eliyle taşı gösteriyor. Koldaki dövmeye bakın. Maşallah. Allah alem tövbekardır. Çünkü tarikata girdikten sonra dövme yaptıramaz. Daha önceden, önceki hayatında dövme yaptırmış. Sonra da hidayeti bulmuş, ehli sünnet olmuş. Ebu Cehil'in öldüğü yere e, inşaat yapacak taş götürüyor. Taşa bak. <laughs> Ne kadar da kibar taş almış. Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi bir de büyük bir ihtimalle taş atmaya yeni başlamışlar. Neden biliyor musunuz? Bakın, bakın. Bak şimdi taş attığı yere bakın.
Şeytan taşlayacağız inşallah.
Şimdi,
Hacca gidemeyenler gelebilir arkadaşlar. Biz de şimdi şeytan almaya geldik.
evet.
Gebermeye geldik inşallah.
Bak. Evet.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ya hak.
Evet dostlar. İşte bin dört yüz yıldır ata ata biriktirdikleri taş da bu. bin dört yüz kırk altı yıldır taş atıyorlar. Topu topu attıkları taş bu kadar. Demek ki taşlar da çalınıyor. <laughs> Nerede peki bin dört yüz yıldır atılan taşlar nerede? Bir de e, taşı ata ata nasıl böyle tepe haline getiriyorlar? Taş sağa sola dağılmıyor. Değil mi? Ne kadar ilginç ya. Şimdi adamların e, icat etmede adamlar sınır tanımıyorlar. E, orada iki metrelik ya da bir buçuk metrelik bir tepe oluşmuş taş atmaktan. Ebu Cehil burada öldü. Ebu Cehil burada öldü. Ya orada öldüyse git orayı öp. Orası güzel bir yer. Ebu Cehil'in konuşma yaptığı yer değil, kürsü değil. Öldüğü yer ya. Senin öldüğü yere teşekkür etmen lazım. Öldüğü yeri taşlıyorsun. Çok ilginç yani. Evet dostlar, bu adamların hakikaten icatları bitmiyor. Bu da yeni bir icat. Eğer hakikaten yeteri kadar reklam yaparlarsa oraya otobüs turu seferde düzenlenebilir. Oraya toplu halde gidilip görülebilir. Mesela oraya tükürebilirsiniz. Oraya bir şeyler yapabilirsiniz. E, Mekke'de Ebu Cehil'in evi tuvalet. Umumi tuvalet yapılmış. E, bir hakaret olsun diye. Ama e, kabız olup da tuvaletini yapamayan bir insanı düşünün. Tuvaletini yaptığı zaman ne kadar şükreder. Bir düşünün. Ama bunlarda tabii öyle bir şey yok. Bu kafaya takmışlar. Orada öldü diye orayı taşlıyorlar. Şimdi o yer ölen kişiye tesiri nedir? Ölmesine mi sebep oldu? Oh ne güzel orada ölmüş. Teşekkür mü edeceksin? Vay burada öldün he? Sen burada öldün ama sen halen buradasın. Dur ben seni taşlayayım. Sen burada öldün ama gitmedin. Sen halen buradasın. Dur ben seni taşlayayım. Nasıl bir mantık? Nasıl bir düşünce tarzı? Nasıl bir kafa yapısı? Nerelerden ne arıyorlar? Ne bulmaya çalışıyorlar? Ne kadar ilginç değil mi dostlar? Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle dostlar.